Bunu ben halisen söylüyorum. Bunu Rumlar iyi biliyor. Bunu Hristiyanlar iyi biliyor. Senden iyi, benden iyi biliyorlar. Onun için Kıbrıs'tan başladılar. Hemen İstanbul'dan başlasalar olmaz. İşte oradan gelecekler çünkü. Allah'ım ne olacak şu Müslümanların hali? Ne olacak? Daha camilerde bile toplanamıyoruz. Nasıl meydanlarda toplanacağız? Daha camilerdeki vaaz-ı nasihata sahip çıkamıyoruz. Nasıl memlekete sahip çıkacaksınız? Daha sabah namazına sırtınızdaki 5 kiloluk, 6 kiloluk yorganı kaldırıp atamıyorsunuz sırtından. Sırtınızdan yorganı kaldırıp atıp da camiye gelemiyorsunuz. Yarın nasıl Rumları, bu vatan düşmanlarını, İslam düşmanlarını nasıl vatanınızdan atacaksınız? Nasıl mücahit olacaksınız? Sabah ezanıyla birlikte üzerinizden yorganı kaldırıp atamıyorsunuz. Nasıl Hristiyanlar atacaksınız? Yapmayın Müslümanlar. Hazır değilsiniz hiçbir şeye. Cuma günü ezanı Muhammediye bir saat kala vaaz dinlemeye bile hazır değilsiniz. Hangi cenge hazırlanacaksınız? Hangi savaşa, hangi İslam'ı müdafaya, hangi vatanı müdafaya hazırlanacaksınız bakayım bu gafletinizle, bu tembelliğinizle? Bir saat kala ezanı Muhammediye camiye bile gelemiyorsunuz. Hangi cihada geleceksiniz? Ben şüpheleniyorum, endişe ediyorum. Bakın dünyamız gittikçe daralıyor. Eskiden birçok şeylerin satıldığı dükkanların önünde kuyruk olurdu. Kuyruklara alışmışız. Kuyruk. Bu adamlar niye kuyruğa girmişler? İşte şunu. Ama hiç gördünüz mü şimdiye kadar ucuz ekmek satan bir fırının önünde kuyruğa girenleri daha evvel görmüş müydünüz? Bak başladınız görmeye. Bu tehlikedir bu. Ekmeğe geldi dayandı bakın enflasyon. Ya düşünün, 4 milyon bile maaş almayan bir işçi, ben her gün onlarla beraberim İMES'te, Modoka'da, her tarafta. 4 milyon bile maaşı yok, günde 5 nüfuslu adam en azından 10 tane ekmek yiyor. 10 tane ekmek ne ki ya? 3 kilo etmez yani 300 gram sayın bir ekmeği, 10 kilo ne yapar? 3 kilo ekmek bir şey midir yani? 10 tane ekmek aldığı zaman 6 bin liradan ne tutar? 60 bin lira tutar. Ayda ne kadar tutar? Sadece kuru ekmek parası ayda 1 milyon 800 bin lira ekmek parası tutar. İşte bakın adamın maaşının yarısı kupkuru ekmeğe gitti. Bu adam çamaşır almayacak, ayakkabı almayacak, elektrik yakmayacak, su kullanmayacak, affedersin ayağına çorap giymeyecek, çocuklarına bir şey almayacak, çay içmeyecek, kupkuru para ayda 2 milyon. Bu ne ya bu? Bu ne ulan bu?
Böyle gidemezsiniz. Allah ekmeğinizi elinizden almaya başlattı. Kuyruklar başladı. Tehlike çanları çalıyor. Öyleyse dönün dininize Müslümanlar, gelin şu camilere ya. İtibar edin şunlara. Allah'a koşun. Allah'tan başka kime koşacaksınız? Her gün 5 vakit namazda, her rekatta okuduğumuz Sure-i Fatiha'da ne diyoruz? İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in diyor musun, demiyor musun? Ya Rabbi ancak sana kulluk ederiz, yardımı ancak senden bekleriz diyoruz, yardımı Amerika'dan bekliyoruz. Biz ne saçma Müslümanlarız ya. Ne hale gelmişiz? Aman Amerika yardım et, aman IMF yardım et, aman Dünya Bankası yardım et. Ama Ya Rabbi sen yardım et diyen yok. Yardım alamazsın. Hristiyanlar kepçeyle almadan kaşıkla vermezler. Gavurdan dost, ayıdan siz söyleyin. Ya bunu ecdadımız söyleme. Vallahi bu değişmez ya. Olmaz. Amerika dost olmaz. Fransa dost olmaz. Bakın Fransa Cumhurbaşkanı'nın karısını duydunuz mu kime? Kime sahip çıkıyor? Senin değil başkalarının dostu onlar. Akıllı olun, yapmayın Müslümanlar ya. Kur'an-ı Kerim feryat ediyor. Velen terda ankel Yahudu velen, hiçbir Hristiyan, hiçbir Yahudi sizin dostunuz değildir diye Kur'an-ı Kerim feryat ediyor. İşte ezan okundu, zaman doldu. Bundan sonra ağzımdan cevher döksem toplayamazsın. Çünkü saate bakıyorsunuz biliyorum. Cenab-ı Hak cümlemizi affetsin. Ne olur Allah aşkına önümüzdeki cuma günü bir saat kala gelin de şu notları size aktarayım. Korkunç bilgiler var ya. Müthiş meseleler var. Müslümanlar korkulacak adamlar mıdır değil midir? Müslümanlıkta insanların hakları nedir ne değildir? Çok mühim meseleler var, konuşamıyoruz ki. Geç geliyorsunuz. Ve böylece hac mevsimi de zaten başladığı hızla bakınız, bayrama kaç gün var siz söyleyin? 15 gün ya, bak kimse dikkat etmemiş. 15 gün var bayrama. Değil mi? 15 gün kaldı bayrama, düşünebiliyor musunuz? Bir şey kalmadı. Kurban alacaksınız, nasıl alacaksanız tabii. En küçük öküz 20 milyon lira. Haydi al bakayım. Bak Allah öküzü bile elimize almaya başladı, öküzü. En basit dört bacaklı koyun 4 milyona, gidin bakın. Yani gittikçe ibadetleriniz de zorlaşacak, kurban kesmeniz. Bakın şu anda bir hac, bugünkü Amerikan dolarına göre bir hac, normal yani gideyim, yiyeyim, içeyim, hediyelerimi alayım, tam 200 milyona mal oluyor. Yanlış duymadınız, 200 milyon. Seneye hac 400 milyon olacak. Kim gidecek içinizden? Durum ağırlaşıyor, durum kötüleşiyor. Kendinize gelin.
Ve böylece kürsüye çıkmadan evvel bu bölgemizden, beldemizden, cami cemaatimizden hacca giden, hazırlanan ve hafta içinde kafilelerle gidecek olan kardeşlerimiz sizden helallik istediler. Onlar adına haklarınızı helal ediyor musunuz? Allah razı olsun. Cenab-ı Hak onların da yolunu açık etsin. Oradan bize Allah Resulü'nün selamını getirsinler inşallah. Hak Teala cümlemize mededü inayet eylesin. Müslümanlar üzerinde tuzaklar hazırlayan küfür dünyasını, Hristiyan dünyasını Cenab-ı Hak onlara hidayet nasip etsin. Hidayet nasip olmayacaksa bütün dünya kafirlerini hidayet nasip olmuyor. Bakın şartıma iyi bakın, yani ben beddua ederek söylemiyorum. Hidayet nasip olmayacaksa, alemi İslam'ın başına bela olmaya devam edecekse, yeryüzündeki kafirleri Hazreti Nuh Aleyhisselam gibi söylüyorum, altlarını üstlerine getirsin inşallah. Haftaya cumaya bir saat kala Allah aşkına sizi beklemek niyetiyle Lillahi Teala'l Fatiha.